Merhabalar, Batu ben. Bugün sizlerle seçim zamanında çok duyduğumuz, şu sıralarda ara ara duymaya devam ettiğimiz soru olan muhalefete muhalefet edilir mi sorusunu soracağız. Ve cevaplayacağız o soruyu. Öncelikle muhalefete muhalefet edilir mi? Evet. Neden edilir? Hemen açıklıyorum. Şimdi bu siyasiler sadece muhalefet değil, iktidar ya da herhangi bir parti. Bunların hiçbirisi bizim kralımız değil. Bunların hiçbirisi çok üstün insanlar değil. Senden benden üstün yanları yok. Bunların tek işi bize hizmet etmektir. Yani anlayacağınız siyasiler hepsi bizim çalışanımızdır. Yani onların işi Türk halkına hizmet etmektir. Sadece Türkiye'de değil, Cumhuriyet olan herhangi bir ülkede, Almanya'da, İtalya'da, Fransa'da, başka yerlerde siyasi partiler hepsi o ülkenin çalışanı olur. Ve sen bir patronsun diyelim. Belki düzgün çalışanlar gelir, iş ahlakı olan insanlar gelir. Peki iş ahlakı olmayan insan geldiğinde sen herhangi bir yaptırım uygulamazsan, işten kovmaktan, kovmakla tehdit etmezsen, maaşını kesmekle tehdit etmezsen ya da onun yerine başka bir elemanı almakla tehdit etmezsen o çalışan kalkıp kendini düzeltir mi? Düzeltmez. Düzeltmediğiyle beraber veba gibi içerideki diğer çalışanları da etkiler ve diğer çalışanlar şunu demeye başlar. E, ortamın enayisi ben miyim? Adam hiçbir şey yapmıyor, yatıyor, gene maaş alıyor. E, ben de yatayım o zaman demeye başlar. İşin sonunda ne olur? Bu tüm çalışanlara yayılır ve o fabrika batmaya başlar. Aynı şekilde sadece muhalefete muhalefet edilmez. İktidara da muhalefet edilmek zorundadır. Sen iktidar yanlısı olsan bile, mesela sen bir AK Partilisin. AK Parti yanlış bir şey yapıyor. Eleştirmek zorundasın. Yapmazsan bunları ne olur işin sonunda? AK Parti bir yanlış yaptığı zaman kendini düzeltmez. Çünkü bu herhangi bir siyasi parti, herhangi birinin ismini vermiyorum yani hangi parti gelirse gelsin. Bunların hiçbirisi belki vardır bilmiyorum ama genel olarak siyasi partilerin tek amacı oy toplamaktır. Daha fazla oy toplayaraktan iktidar olabilmek, belediyeleri kazanabilmek, parayı kazanabilmektir. Sen şimdi eleştirmezsen, e, yaptığın şey yanlış, ben bunu yapmaya devam edersen sana oy vermem, alternatif parti ararım demezsen bu iktidar kendini düzeltmez öncelikle. İktidar kendini düzeltmeyince de ne olur? Ülke daha da bir e, kötüye, dibe batar. Muhalefete gelelim. Şimdi muhalefet nedir işi? Muhalefet etmek. Şimdi bu muhalefet oy kazanmak için iktidarın yaptığı her şeyin tam tersini yaparsa şayet ve sen bunu eleştirmezsen iktidarın yaptığı iyi şeylerin de tam tersini yapmak isteyecektir. E sen bunu eleştirmediğin müddetçe bundan oy kazanırsa e peki o muhalefet partisi başa geldiğinde ülke daha iyi bir hale mi gelecek? Belki iyi yaptığı şeyler vardır. E daha iyi hale geleceği ne malum? Her şey kötü. Ya bir insanın her şey kötü olamaz. İlle iyi yaptığı şeyler vardır. Bunu da bir düşünmek lazım arada.
O yüzden hem iktidar için hem de muhalefet partisi için şu tehdidi yapabilmemiz lazım. Sen kendini düzeltmediğin müddetçe ben alternatif bir parti arayacağım. Alternatif bir çalışan arayacağım demeyi bilmek lazımdır. Ama o alternatifi bulduktan sonra da ona aynı şekilde yapışmamamız lazım. Mesela günümüzde en sık örneği neyden vardır? Bakın e, herhangi bir görüş olarak algılamayın. Ben bunu örnek olarak veriyorum. Mesela AK Parti'de genelde M H P'ye kayarlar. C H P'de genelde İYİ Parti'ye kayarlar. Bir de onların ikisinin ortasında bir kesim vardır. Memleket Partisi ile Zafer Partisi'ne kayarlar. Mesela onlar da yarın bir gün bir yanlış yaptı. Ya da farklı bir partiye kaydınız. Herhangi biri bir yanlış yaptı yarın bir gün. Onu da eleştirmesini bilmeniz gerekir. E bu parti yeni çıkmış, ben bunu eleştirme eleştireceksin kardeşim. Sen eleştirmezsen daha en başta yolun başında kendini düzeltmeye başlamaz. Yani o şekilde büyürse, kötü bir şekilde büyürse o parti artık senin görüşünü yansıtmaz. Artık senin e, senin nazarında iyi olan parti o kadar iyi olmaz. Ve sen bunu fark etmezsin bile. Zaman içerisinde çok bozulmuş olur. Sen şunu sormaya başlarsın. Bu parti ne ara bu hale geldi? Bu partiyi o hale getiren sensin. Çünkü sen orada tepkini koymadın. İşte bugünlük diyeceklerim bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.